Hah, Orhan Hoca geldi şimdi aslanım. İsterseniz ben kendisine vereyim.
Aslı mı?
Gerek yok dedi, kapadı.
Ne dedi? Ne dedin?
Hocam ben dosya bırakıyordum size. Telefonunuz çalınca da açtım. Kayınpederinizin yıllık kontrol vakti gelmiş. Ali Hoca da bugün hiç randevunuz olmadığını söylemişti bana. Ben de keşke bugün alsaydık dedim eşinize.
Böyle mi dedin gerçekten?
Ama siz eşinize bütün gün randevum var demişsiniz galiba. Hocam kusura bakmayın, ben istemeden.
Yok. Önemli değil. Teşekkür ederim.
Gelebilir miyim?
Gel Allah aşkına gel.
Ne oldu Orhan, bir sorun mu var?
Var bir sorun. Evlilik diyorlar.
Ha. Evet zor yani. Babaannem evlilik konusunda ne derdi biliyor musun? Yürümeyen bir ilişkiyi yürütme sanatı. Açıkçası ben bu sanata bulaşmayı hiç istemedim.
Benim de bu sanat dalında yetenekli olduğum söylenemez. Ya ne yaptın Aysel hemşire ya? Ya kayınpederimi muayene etmem gerekiyordu. Tamam mı? Yıllık rutin check-up.
Hı.
Ama benim de yani ne bileyim içimden gelmedi bir türlü. Çünkü şimdi buraya gelecek, yüz yüze bakacağız. Yani her şey yolundaymış gibi davranmak istemedim. Çünkü biliyorum o da soracak bana. Damat kızımı üzmüyorsun değil mi? Gemi rotasında gidiyor değil mi falan. Of ya.
E başka birinden iste yani. Zeki'den iste.
Olmaz. Aslı gebertir beni. Gerçi şimdi de gebertecek. Çok yoğunum dedim. Randevularım tıka basa dedim. Ama şimdi öğrendi yalan söylediğimi. Şöyle çok acı bir kahve içelim mi ben dar ağacına gitmeden? Zehir gibi.
İçelim. Yani bana böyle kahve yapanın 40 yıl kölesi olurum. Yapıver.
Peki. Ne kadersizmiş bu çocuk tabii.
Yani baban tutsun, hurdalığın içindeki o kadar parçanın içinden radyoaktif bir parça bulsun, eline tutuştursun. Allah olacak iş değil ha.
Demek ki her zaman babanın sözünü dinlemeyeceksin.
Senin bu taktikler işe yaradı ha. Klişeler. Vallahi. Dün akşam kumrular gibiydik dip dibe. Var mı bu taktiklerin devamı?
Yok ya. Bir şey yaptın mı devamını hak etmek için? Çalıştın mı bana? Yok.
Ben çalışmadım da gene dört ayak üstüne düştün ha. Yemeği iptal etmek için geçerli bir sebebim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.